Buyurun arkadaşlar. Dürüm gibi. Bir tadına bakayım. Çok güzel olmuş. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de ne yapalım ne yapalım dedim. Bizim de en çok sevdiğimiz, yalnız evde yaparak yediğimiz çiğ köftelik tarifini yapacağız. Yalnız bu çiğ köftemiz mutfak robotunda yapacağız. Pratik bir çiğ köfte olacak arkadaşlar. Öncelikle 2 bardak ince bulgur. Ben siyah bulguru sevmiyorum nedense. 2 su bardağı ince bulgur. Köftelik ince bulgur arkadaşlar. Fazla dökülmemesi için saklama kabımdan bardağa kaşıkla ilave ediyorum. Evet. Şöyle bir çekelim. Karıştıralım. Şimdi buna 1,5 klasik su bardağımla sıcak su, yani kaynamış su ilave edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bir bardağımızı ilave ettik. Buçuktan biraz fazla suyumuzu ilave ettik. Şöyle bir karıştıralım. Yumuşaması için <clears throat> kapağını kapatalım can arkadaşlarımız. Vurmakta şakır şakır vurmak da istemiyorum. Şöyle koyalım. <clears throat> Kapağını kapatalım. Burada 10-15 dakika dinlensin. Arkadaşlar yapacağım çiğ köftenin malzemelerini takdim edeyim ben size. Gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığıyla pul biber, tuz, karabiber ve kırmızı toz biber. Burada da salçamız mevcut. İsterseniz siz sade domates salçası katabilirsiniz. Ben domates ve de biber salçası karışık yapmıştım. Bu sene 3 kaşık yemek kaşığıyla domates ve biber salçası karışık. Yarım bardak yağ, zeytinyağı yarım bardak yağ, 4 yemek kaşığı limon tuzu, 1 adet soğan, 4 diş sarımsak. Bunları robottan geçireceğiz arkadaşlar. Soğanları böyle doğruyoruz.
4 adet sarımsak. Bunları çekiyoruz. Maydanozumuzu koyalım. Çok pratik ve de çok güzel dedim ya arkadaşlar. Şahane oluyor. Malzemelerimizi böyle tek tek ilave edeceğiz. Elle yoğurmak yok. Bu sefer makineyle yoğuracağız. Evet. Limon suyumuzu da ilave edelim. Yağımızı da ilave edelim. Sen şöyle gel, böyle yapalım. Bu güzellikleri hep ben yaptım arkadaşlar. Yazın bahçe evimde bunlarla uğraştım. Sizin de dediğiniz gibi kışın da afiyetle yiyeceğiz. 2 yemek kaşığı
Nar ekşisi.
<laughs> nar ekşisi. Yine ismini unuttum. B vitaminim çok eksik arkadaşlar. Ondan dolayı isimlerini unutuyorum. Şöyle alalım da. Evet, malzemelerimiz eksiksizce ilave ettim. Kapatalım. Köftemiz oldu. Aparatını ben çıkarttım. Şimdi servise geçeceğim. 15 dakikada buzdolabında dinlendirdim arkadaşlar. Mutfak robotunda el değmeden yapılan çiğ köfte. Evet arkadaşlar, çiğ köftemi yaptıktan sonra 10 dakikada buzdolabında eylettim. Şimdi yeme zamanı. Çok güzel, el değmeden süper mi süper, şahane bir çiğ köfte. Her zaman misafir ikram olarak 5 çaylarında da misafirlerinize de çok güzel bir ikram olur.
Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Her zamanki dediğim gibi videomu beğenerek bir çiçek, bir böcek veyahut da bir kalp, çok güzel bir mesajla bekliyorum can arkadaşlarım. Evet, biz Nevşehir'den geldik şu anda. <laughs> Poyrazla Kuzey Kamilcan'ı çok özlemişler. Oy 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 Kuzey. Kuzey gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Kuzey. Merhaba Kuzey. Gel oğlum. Gel. Ay gel. <laughs> Şuna bak. Ne kadar tatlı.
Bu toparlamış, bunun kemikleri falan büyümüş ya.
Büyür büyür yumurta yiyor. Çok et yiyor bu. Kemikli tavuk eti yiyor, öbür etten yiyor. Vay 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 bir tanem vay. Vay vay vay. Vay seni yerim ben, seni severim. Seni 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 seni. Oy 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 bak. Hiç ısırmıyor beni bak. Sizi ısırıyor, görüyor musun? Yalamayı da sevmediğim için yalamıyorum. Bakayım Fikret, yumurta mı aldın?
Ya tavuğun dışarı kaçacak, dur.
<laughs> Tamam.
Gel. Buraya gel.
Ne diyorsun yavrum?
Bunlar büyük tavuklarımız. Böyle kışa hazırlık işte. Bunlar da küçükler. Yemleri dökmüşler mi?
Hı hı.
Allah Allah.
Yani şu sopadan korktu da benim yanıma nasıl geliyor öbürleri diyor ya.
Evet.
Hani hiç yanaşır mıydı?
Değil mi? Bizi görünce kaçardı. Ver yumurtaları bana ver Fikret.
Ha.
Kamilcan.
Gel kızım gel, ne diyor?
Oy vay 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 benim oğlum, vay vay vay. Sen ne istiyorsun? Özledin mi beni? Hı? Özledin mi? Oy, güzel oğlan. Sana ben şimdi yemek vereceğim.
Benim nasıl ısırıyor ya? Çok ya.
Hı? Evet. Tamam tamam tamam. Fikret, bunlar dövmemişler değil mi?
Dövmemişler bugün, baksana nasıl ısırıyorlar. Ama bir ikisini şey yapmışlar, kaçarken şunu dökmüş baksana.
He.
Kaçarken bunu dökmüş.
Tamam. Sen büyükler
Dışarı mı dövüyor artık?
Yok. Büyükler küçükleri diyor da şu da sakat kalmış herhalde.
küçükleri dövüyor.
Kendini toparlayamamış. Sert vurmuş.
Tamam bak.
Suyu dökmüşler.
Aç da biraz serinlesinler. Oy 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 oy. Tamam tamam tamam. Abla abla diyor size, çok acıktım diyor. <laughs> Tamam bir tanem tamam. Oy. Ne kadar tatlı maşallah.
Kaç. Kaç oğlum kaç. Kaç.
Gel oğlum gel gel, çıksın Fikret gel.
Kaç. Şşş. Hadi dışarı.
Kuzey'e gel.
Dışarı. Koş.
Buraları süpürüyoruz. Ver Fikret. Yumurtalar alamam mı?
Alamazsın ki. Alamazsın, geliyorum.
Tamam. Tarlamızın son hali.
Geç. Geç. Hayır.
Salatamız oluyordu. Tavuklar biraz mahvetti ama yine de çiçekteler. Ev. Tamam, geliyor, sana mama getireceğiz. Tamam. Poyraz. Oğlum.